Değerli K G T V'cileri, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Süper Lig'in otuz ikinci haftasında iç sahada Kayserispor'la karşı karşıya geliyor. Videomuza geçmeden önce hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Fenerbahçe geçtiğimiz hafta belki de kendisi için kritik olan Sivasspor deplasmanında üç birlik skorla rahat bir şekilde geçti ve şampiyonluk yarışında Galatasaray takibini sürdürüyor. Bu hafta da iç sahada Kayserispor'la karşı karşıya geliyor. Sen iki takımın kazanma şansını ve genel form durumunu nasıl görüyorsun?
Kayserispor'un kazanma şansını görmüyorum açıkçası. Direkt onunla başlayayım. Ancak Fenerbahçe Sivasspor maçına döndüğümüzde Fenerbahçe o maç yine ilk yarı çok kötü oynadı. İkinci yarı biraz daha toparladı. Trabzonspor maçında da böyleydi. Galatasaray maçında da böyleydi. Ya bu Fenerbahçe için bir kısır döngü oldu. Fenerbahçe için bu kısır döngüyü bozacak maç Kayserispor olabilir. Çünkü Kayserispor'un bu maç çok fazla eksiği bulunuyor ve Fenerbahçe kendi sahasında daha iyi oynayan bir takım. Ondan dolayı ilk maçın başında atacağı gollerle belki bu döngüsünü kırabilir. Bunu en son Antalyaspor karşısında yapmıştı. İsmail Kartal dönemi gibi yirmi beş dakikada üç gol atıp geriye kalan tüm maçta biraz daha rölantide götürmüştü. Ertesi haftada derbi vardı. Bu maçta da yine belki öyle yapabilir çünkü iki hafta ya da Beşiktaş derbisi olacak. Arada bir deplasman olacak Fenerbahçe'nin. Ondan sonra derbi oynayacak kendi sahasında. Yine belki öyle bir şey yapabilir. Ama ben Fenerbahçe'nin çok rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Da yani bu futbolla Avrupa'da başarı gelmez açıkçası. Süper Lig'i bir kenara koyuyorum. Şimdi baktığımızda iki takımın arasında üç puan farkı var. Bir de ikili averaj da Galatasaray'da. Ondan dolayı ipler Galatasaray'ın elinde. Fenerbahçe Galatasaray'ın puan kaybını bekleyecek. Avrupa için önümüzdeki sezon için konuştum. Şimdi diyelim ki Fenerbahçe sezonu ikinci bitirdi. Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Zaten şampiyon bitirirse yine direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ama Şampiyonlar Ligi'nde bu oyun açıkçası çok zor çünkü Avrupa takımları temposunu doksan dakikaya yayan, enerjisini tüm maç içinde kullanan bir futbol oynuyor. İlk yarıda Fenerbahçe'yi eksik düşürürse Fenerbahçe'yi yener Avrupa'da. Ondan dolayı Şampiyonlar Ligi Fenerbahçe için biraz sıkıntı şu futbolla. Galatasaray maçında zaten Galatasaray bunu yapmıştı. İlk yarı iyi oynamıştı. iki sıfır öne geçmişti. İkinci yarı Fenerbahçe toparlandı ancak tek gol yetmedi ve Galatasaray turu atladı. Ya Fenerbahçe'nin bu kısır döngüsünü ilk bir kırması gerekiyor. Bence kırabilir çünkü Mourinho sezon başından bu yana geldiği noktaya baktığımızda bütün alışkanlıklarını, olumsuz olan bütün özelliklerini değiştirdi. Bir büyük maç kavrayamaması kaldı. Onu da artık Beşiktaş maçında göreceğiz. Ben bu alışkanlığını da bu futbolunu da değiştireceğini düşünüyorum. Ama benim aklıma takılan bir şey var. Bunu da sana soracağım. Sonra kendi yorumu yapacağım. Şimdi Fenerbahçe'de hiçbir zaman muhtemel on bir doğru tahmin etmek mümkün olmuyor.
Çünkü bakıyorsun takımın en formda ismi Kostic kesiliyor. Bir anda hocanın arasının en bozuk olduğu Maximin oynuyor. Sence bunun sebebi ne? Mourinho'nun kafasında neler var? Ben bunu açıkçası çok anlayamıyorum ve ilk sana sormak istiyorum. Sonra da kendi yorumumu yapacağım.
Ya Mourinho büyük ihtimal hala tam olarak istediği Fenerbahçe'ye sahip olduğunu düşünmüyor yani. Fenerbahçe'de o istediği keskinlik yok. Ya mesela Mourinho'nun bugüne kadar çalıştırdığı takımlarına baktığımızda Inter olsun, Chelsea olsun, Real Madrid olsun. Roma buna pek dahil değildi ama bu saydığım üç takım da dahil Mourinho her zaman bir sistem oluşturan ve bu sistemi mükemmel hale getirene kadar uğraşan bir hoca. Ama Mourinho daha burada kendi sistemini bulamadı. Hani Mourinho önce bir kendi sistemini bulacak, ondan sonra bunu süper bir hale getirmeye çalışacak. Kusursuz bir hale getirmeye çalışacak. Mourinho şu anda kendisi için en iyi Fenerbahçe'yi arıyor. Bunu hala bulmuş değil. Tabi bunun sorumlusu da Mourinho, çünkü Mourinho'nun istemediği hiçbir oyuncu alınmadı. O yüzden burada kabahatli kişi Mourinho.
Tabii yönetimlik bir sıkıntı yok burada.
Yönetimlik bir sıkıntı yok. İşte zaten Fenerbahçe o yüzden her maçında böyle ilk yarıda sıkıntı oynayıp sonradan toparlıyor. Çünkü Mourinho hala tam olarak sistemine oturtamadığı için maç içinde sürekli bir şeyler deniyor. Veya maç başında bir şeyler deniyor. O yüzden ne zaman ki Fenerbahçe doğru sistemini bulursa o zaman Fenerbahçe'nin oyunu da çok iyi gelişecek ve çok keskin bir hale gelecek. Ve bir yerden sonra artık Fenerbahçe'nin oyunu ezberlenebilir bir hale gelecek. Bu kendi oyuncular arasında bahsediyorum. Çünkü belli bir sistem üzerinde artık sürekli çalıştığınız zaman kendi takım arkadaşlarınızın ne yapacağını bilebiliyorsunuz veya takım arkadaşınızın nerede pas atıp nerede şut çekeceğini çok iyi tanıyabiliyorsunuz. Mourinho Fenerbahçe'de bence bunu yapmak istiyor ama şu anda bunu bulamadığı için sürekli bu arayış içinde. Ha bunu bu zamana kadar da geciktirmemesi gerekiyordu. Orası da ayrı yani. Şurada ligin bitmesine dört beş hafta falan kaldı herhalde. Hani Hani az kaldı.
Az kaldı.
Mourinho'nun bu zamana kadar çoktan çözmesi gerekiyordu. Zaten Fenerbahçe'nin aslında geçen seneden farkı da bu. Artık Fenerbahçe ne olursa olsun maçlarını kazanmaya başladı kalitesiyle birlikte. O yüzden şu anda Mourinho bu ana kadar iyi tutundu. Yani geçen seneki Fenerbahçe takımı olsaydı mesela belki Mourinho ile birlikte bu kadar tutunamayabilirdi. Bu kadar sistem değişikliğini o takım kaldıramayabilirdi. Ama bu takım kalitesiyle birlikte o sistem değişikliklerini kaldırabiliyor.
Bence bunun sebebi ilk olarak Mourinho'nun kadrosunda, Mourinho'nun futbolcusuysanız performans olarak öne çıkmanız çok zor. Zaten Fenerbahçe'de sezon başından bu yana bireysel olarak öne çıkan bir performans göremiyoruz. Ya çıkan varsa da hani atıyorum bir futbolcunun ortalaması beş ise on üzerinden maksimum yediyi gören sekizi gören oluyor. Ya dokuz ya da onu hiç gören olmuyor. Bunun sebebi de senin de tam dediğin gibi Mourinho bir sistem hocası. O bir sistem oturtuyor ve onun kadrosundaki tüm oyuncular o sistem üzerinden oynuyor. Atıyorum İsmail Kartal da böyle değildi. İsmail Kartal yaptığı taktiği takımdaki futbolculara göre yapıyordu. Yani atıyorum Fenerbahçe sağ kanattan atak yaptığında Ferdi ve Tadic ikili koridor oluşturuyordu. Ve bu ikili koridorlarla Fenerbahçe rahat bir şekilde atak yapıyordu. Ama Mourinho'nun kafasında atıyorum geride hazırlık pasları yapıp bir anda rakibi öne çekip uzun top atmak varsa Tadic buna uymasa bile bu sistemi oynatıyor. Mourinho'nun bir taktiği varsa onu her şekilde elindeki malzeme ne olursa olsun kullanıyor. Ama İsmail Kartal işte bu konuda tersiydi. Elindeki futbolcu üzerinden bir taktik yapıyordu. Ya Fenerbahçe'nin hiçbir gelişen atağı birbirine benzer olmuyordu. Hep farklı organizasyonla gelişiyordu.
Merkezden gittiğinde sürekli ayağa kilit paslar, sol kanattan geliştiğinde ortalar, sağ kanattan Ferdi ve Tadic'in oluşturduğu koridorlar. Ama Mourinho'ya bakıyoruz, geride hazırlık pasları, sonrasında kanattan topu alıp çıkıyor biri. Fenerbahçe rakip yarı sahaya yerleşiyor. İleride boşluk arıyor. Boşluğu bulana kadar pas yapıyor. En sonunda da ceza sahasına bir orta, gol olursa oluyor. Rakip karşılarsa dönen topa Talisca vuruyor, biri vuruyor, tekrar orta yapılıyor vesaire. Mourinho'nun da bence bu inadından vazgeçmesi lazım. Çünkü baktığımızda Süper Lig buna uygun bir yer değil ya. Çünkü senin tüm rakiplerin de farklı bir taktikle oynuyor. Atıyorum Premier Lig'de Guardiola da aynısını yapıyor. Bir taktik oturtuyor ve bu sistemi her takıma karşı kullanıyor. Kadrosunda kim olursa olsun kullanıyor. Ama Süper Lig'de Sivasspor ayrı taktikle çıkıyor. Atıyorum daha defans çıkıyor. Kayserispor'u daha kontratak kovalayan bir şekilde çıkıyor. Göztepe'sinden gideyim, Göztepe'si ön alan baskısı yapıyor. Rakip kim olursa olsun orada top kazanmaya çalışıyor. E ondan dolayı bu sistem Türkiye'de şu ana kadar oturmadıysa bence sebeplerinden biri de bu. Şimdi istersen muhtemel on birlere geçelim.
Tabi verelim muhtemel on birleri. Fenerbahçe'nin muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, stoper ikilisinde Skriniar ve Çağlar, sağ bekte Mert Müldür, orta saha ikilisinde Fred ve Szymański, sağ kanatta Dušan Tadic, sol kanatta Saint-Maximin, on numarada Anderson Talisca ve forvette de Edin Dzeko ile çıkmasını bekliyoruz. Kayserispor muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Bilal, sağ bekte Gökhan, stoper ikilisinde Janvier ve Karol, sol bekte Nurettin, orta saha ikilisinde Kartal ve Baran, sağ kanatta Ramazan, sol kanatta Mane, on numarada Karimi ve forvette de Duchene Nazon ile çıkmasını bekliyoruz.
Maça gelecek olursak Fenerbahçe bu maçı çok büyük ihtimal çok rahat bir şekilde kazanacak. Çünkü Kayserispor kadrosunda yaklaşık yedi sekiz tane eksik var. Aslında onlarda da biraz Bodrumspor Galatasaray videosunda da söylediğim gibi şimdi Kayserispor önümüzdeki fikstürüne baktığımızda arda arda rakipleriyle oynayacak. Rizespor, Alanyaspor, Antalyaspor, birkaç hafta sonra Bodrumspor'la oynayacak. Bundan dolayı bu maçtan biraz feragat etmiş olabilir Kayserispor. Çünkü bu maçtan zaten tam kadro çıkarsa puan alması çok zor ama diğer maçları kaybettiği takdirde küme düşecek. Fenerbahçe için kolay bir maç olacağını düşünüyorum ben ondan dolayı. Ama Fenerbahçe'de de şu önemli. Şimdi Fenerbahçe'de bazı futbolculardan neredeyse vazgeçildi. Ki bu vazgeçen futbolcular Mourinho'nun başı sıkıştığında onu sürekli kurtaran oyuncular. Atıyorum Kostic. Durduk yere bir anda sakatlı olmamasına rağmen Trabzon maçında maç kadrosuna alınmadı. Sivasspor maçında hatırlamıyorum onu. Sonrasında Yusuf En-Nesyri. otuz dokuz yaşındaki Dzeko oynuyor. yirmi milyon euro yaptığınız ve hocanın prensi olarak gelen En-Nesyri oynamıyor. Birkaç maçtır kötü oynuyordu. Özellikle Galatasaray maçında çok kötüydü ama ya bu kadar çabuk da vazgeçilmemeliydi. Şimdi baktığımızda özellikle Aralık'tan Şubat ayına kadar bütün maçları En-Nesyri kurtardı. Göztepe'sinden Hatayspor'una, Avrupa'da yine bazı maçlarda Midtjylland falan hep Yusuf En-Nesyri kurtardı yani. Bu kadar çabuk vazgeçilmesi bence çok mantıksız ondan dolayı. Mourinho'nun tekrardan En-Nesyri kazanmaya çalışacağını düşünüyorum ben. Saint-Maximin'de yaptığı gibi. Kazanması da çok önemli çünkü En-Nesyri bitiriciliği çok iyi bir futbolcu. Ve Fenerbahçe sürekli orta yapıyor zaten.
Baktığımızda hiçbir taktiği yok başka. Ondan dolayı En-Nesyri'yi geri kazanmak zorunda. Zaten sezon sonunda büyük ihtimal Dzeko ile de yollar ayrılacak. En-Nesyri gitmezse Fenerbahçe'nin elinde kalamaz. Kullanmak zorunda. Ondan dolayı bence en azından şimdiden kullansın ki sene sonu kampa hazır girsin. Sonuç ne olursa olsun, Şampiyonlar Ligi'ne gider gitmez, şampiyon olur olmaz. Ama En-Nesyri kaybedilecek bir futbolcu değil, zaten kaliteli bir futbolcu. Zaten şampiyonluk kopmadıysa onun sayesinde.
Ya maçla ilgili olarak ben de seninle aynı düşünüyorum. Büyük ihtimal Fenerbahçe için rahat bir maç olacaktır. Ya zaten Fenerbahçe'nin bu süreçte yapması gereken artık önündeki her maç kazanıp Galatasaray'ın durumunu beklemek olacak. Ya aslında Fenerbahçe'nin eline sezonun genelinde birçok şans geçti ama işte biraz Mourinho'nun büyük maçlardaki tecrübesizliği, biraz kadronun oynadığı o maçlarda o gün gününde olmaması Fenerbahçe'nin bugünkü durumuna gelmesine sebep oldu. En-Nesyri konusuyla ilgili dediğim gibi Mourinho hala bir taktik arayışında olduğu için Kostic olsun, En-Nesyri olsun bu tarz oyunculardan feragat etti. Yani bu oyunculardan vazgeçmesi de saçma çünkü onlardan iyi bir katkı da aldı. Özellikle Kostic, En-Nesyri'den. Dediğim gibi hani Mourinho sonuçta antrenmanda futbolcuları bizden daha iyi görüyor. Yani bizim görmediğimiz kısımlarda da futbolcuları görüyor. Demek ki artık son haftalarda bir beğenmediği bir nokta var ki bunları tercih etmiyor. Hani olur da yine şampiyon olunamazsa bu tercihlerinin sonuçlarını da sezon sonunda görecek.
Bence şampiyon olmasa bile Mourinho ile yola devam edilmeli. Şampiyonluk ihtimali de bu arada Fenerbahçe'nin ben çok yüksek görüyorum. Puan farkı zaten on bir puandan eritilip üç puana kadar gelmiş. Galatasaray'ın çok zor deplasmanları var. Göztepe, Trabzon gibi deplasmanları kaldı. Hatta önümüzdeki haftada Eyüp'e gidecek. İç sahadaki maçları daha kolay ama bu deplasmanlarda Galatasaray bence çok kolay çıkamaz. Ki zaten Galatasaray deplasmanda kötü bir takım. Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe'nin de zor maçları var ama Fenerbahçe hepsini iç sahada oynayacak. Mourinho işte bu maçların mentalitesini kavramalı. Çünkü yine Galatasaray maçına çıktığı gibi Eyüp maçına da çıksa, Beşiktaş maçına da çıksa puan kaybeder yani. Solskjaer gördük, Galatasaray'ı yendi. Son altı haftada tek galibiyeti Galatasaray. İşte Mourinho'nun burada kritik noktası burası.
Mehmet, son olarak skor tahminini sorayım sana. Sence maç kaç kaç biter?
Ben de yapay zekada bu maçı Fenerbahçe'nin dört sıfır kazanacağını düşünmüştük. Yapay zekada bu hafta tutturamayanlar videomuzda skor tahmini yaptırmıştık.
Ben de maçın üç sıfırlık skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Mehmet, yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.